Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fatih'ten ilerlettiğimiz Moğol serisine başlamaktayız. O zaman hemen başlayalım. Temuçin adında doğmuştu. Onon Nehri kıyılarında Moğolistan'da doğdu. 18 Ağustos 1227 yılındaysa 65 yaşında öldü. Cuci Çağatay Ögeday Tulu ve Kulkan adında da oğulları bulunmaktaydı. İşte toplamda Büyük Moğol Germen İmparatorluğu'nun ilk yükseliş erveni. Çocukluk yıllarında daha 9 yaşındayken evlenmişti. Ve arkadaşlar arasında da yükselen bir kişi oldu. Yavaş yavaş ilerleyen Temuçin, babasının zehirletilmesinden sonra büyük eğitimler aldı. Bunlarla birlikte ilerletilerek ilk evlendiği kişi olan Börte bulunmaktaydı. Tuğrul Han ve Camuka ile birlikte de güçlü komutanları yanında bulunmaktaydı. İşte büyük komutan. Merkit kabileleri tüm Moğol, Oyrat, Kunko ve Karayitler tarafından korkutucu büyük bir kabileydi. Merkit kabileli kale yerine minik obacıklar şekliyle yaşadıkları için sadece akıncı bir devlet kabilesi olarak görüldü. Moğol uluslarına inanılmaz derecede büyük saldırılar yaparak Karakurum toprakları ve önemli gölleri yerle bir ettiler. O sırada Temuçin'in ilk olarak Börte'sini yakaladılar. Börte yakalanılarak Merkit kabilesinden hızlı bir şekilde Otrar önlerine, yani Naymanların topraklarını geçtikten sonra Kara Hitaylardan hızlı bir işle birlikte Hazar topraklarındaki kişiye satılmak için anlaşma yapıldı. Temuçin ise buna çok sinirlendi ve Merkitlere karşı yaklaşık 3000 kişilik bir birlik toplandı. Tuğrul Han yaklaşık 5000'lik bir birlikle bu taraflardan ilerleyecek. O tarafta göl ve vadisindeki topraklardan Timuçin, Camuka ise Oyrat kabilesinin üstünü geçip hızlı bir şekilde arka taraftan saldırı yapacak. Merkitlerin Nayman bölgesini kesmesi için Naymanlara da akın yapıp Merkitlerin içine girecek. Plan başarılı olacak. Ani bir taarruzla birlikte yıl 1178, yıl 1180 ve yıl 1181 tarihler arasında işte Büyük Meydan Muharebeleri başlıyor.
Merkit kabilesi üzerine ilk başarılı saldırı Tuğrul Han tarafından başladı ve büyük bir saldırı olmuştu. Yereman ve önemli toprak bütünlüklerine doğru ilerlenilerek saldırıyı başlattı. Büyük bir meydan muharebesi veren Tuğrul Han 5000 kişilik orduyla 6000 kişilik Merkit kabilesinin topraklarını işgal etmeyi başardı. Orduların tamamının düşürülmesiyle birlikte sırada Temuçin var. Gölün kenarından geçmeyi deneyerek gölün çevresine geçti. O vakitten sonra önemli şehirlerin içlerine girdi ve 3000 orduyla Manzanya, Kansk ve yani Kansk dediğim şey Merkitlerin ana başkentiydi ki bu bölgede 12 binlik Merkit birliği pusu kurdu. Lakin Temuçin ana ve büyük bir taarruzla birlikte 3000'lik birliğiyle saldırıya geçti. Büyük bir meydan muharebesi oluyordu. Temuçin inanılmaz derecede büyük akıl oyunlarıyla birlikte bu meydan muharebesini kazandı. O sırada Oirat kabilesi düpedüz yerle bir edilmiş bir durumda ilerlenilerek Naymanların haddini aldı. Nayman kabilesinden yaklaşık 8000'lik birlik ve 2000 kişilik birlikleri yerle bir ettikten sonra 1500 kişilik Merkit kabilesinde yerle bir etmiş ve üçü de Merkit kabilesinin başkenti Kansk'ta gelmişti. Böylece hem Börte'yi kendi hakimiyeti altına aldılar hem de Merkit kabilesini içinden dışına çıkaracak büyük bir sefer yaparak büyük bir Merkit kabilesi adı verilen bu kabileyi tüm gücünü yıkmayı başardılar. Merkit kabilesi inanılmaz derecede düşmüş bir duruma ilerlerken Moğol ulusu hiç olmadığı kadar yükseldi. Bu vakitler olurken Cuci adında da bir çocuk doğdu. Aniden gelen bir çocuk olduğu için misafir adı verilen Cuci oğlu ortaya çıktı. Çağatay, Ögeday ve Tuluy da en sevilen oğullarıydı. Yıl 1189 yılındaysa Karakurum'a başkent ilan eden Temuçin, Moğol ulusunun herkes tarafından Kağan unvanını verdirdi. Böylece devletini yükseltmeye devam edecekti.
Bu vakitlerle birlikte Oyrat kabilesine iki tane daha büyük saldırı yapıldı. Karayitler üzerine de akınlar yapan Tuğrul Han devletini yükseltti. Lakin Jinkin Hanedanlığı büyük Tatar saldırılarından artık kaçamıyor ve Tuğrul Han'ı da tanıyorlardı. Hızlı bir şekilde Karayit topraklarından Kunko'ya, Kunko'dan da Karakurum'a mektup gönderdiler ve Tuğrul Han'dan yardım istendi. Tuğrul Han ise Temuçin'e bu olayı anlattı ve böylece ilerlemeye de devam etti. En sonucunda Moğol İmparatorluğu Temuçin kararını verdi ve Tatarlar üzerine 1196 yılında sefere çıktı. 1196 ve 1197 yıllar arasında Tatarların önemli kentleri yağma edildi. 1198 yılındaysa tüm Tatar toprakları tamamen Moğol İmparatorluğu'nun hakimiyet altına bağlandı. Böylece Büyük Moğol İmparatorluğu Tatarların fethiyle birlikte inanılmaz derecede güçlenerek büyük bir devlet ortaya çıkarmaya da başlamıştı. Hem Çin topraklarına kadar gelen devlet önemli toprak bütünlükleriyle tam bir devlet olarak gücünü kuvvetlendirmeye de devam ediyordu. Tatarların önemli fetihleriyle birlikte devlet yükselmeye devam etti. Camuka da Dalan Baljuat'taki zaferini kazandı. Ama Temuçin ile Camuka arasındaki sıkıntı 1199 yılında başladı. Camuka ile Tuğrul Han karşı karşıya geldi. Tatar toprakları üzerine yapılan meydan muharebesini Tuğrul Han kazandı ve Camuka tekrardan Kunkoların yanına kaçmaya başladı. Camuka birkaç kişi tarafından yakalandı. Lakin birkaç kelimeyle birlikte onlar tarafından serbest bırakıldı. Ve büyük saldırılar devam ederken Cebe Noyan adındaki büyük bir komutan da o vakitlerde Temuçin'in askeri olmuştu. Bu işlemlerle birlikte Temuçin artık tam bir devlet gücünü kurdurmuştu. Lakin Tuğrul Han ve Temuçin Naymanlar üzerine sefer yapmak için hazırlıklarını aldı. Ama ilk sıkıntılar da başlıyorlardı. Çünkü yıl 1203 yılında birkaç sıkıntıdan ve Oyrat, Merkit ve Kunkolar kabilelikleri yüzünden hele hele Kerayitlerin Tuğrul Han tarafından iyi biri olduğu ve Kerayitlerle müttefik olan Tuğrul Han'a Temuçin tarafından büyük bir darbe vurulmuştu. Bu da Tuğrul Han tarafından kötü olmuştu. Bundan dolayı Tuğrul Han'la Temuçin arasında sıkıntı vardı.
Büyük bir sefer birlik ile hazırlanan Temuçin Oyrat kabilesini tamamen hakimiyet altına aldı. Ardından hızlı bir ilerleyişle birlikte Cebe Noyan tüm Merkit kabilesini hakimiyet altına almayı başardı. Temuçin ise Büyük Nayman seferine çıktı ve tüm Naymanlar Devleti adındaki bu büyük imparatorluk devletini tamamıyla yıkmayı başardı. Hem Kırgız üzerine sefer yapan hem de Nayman ve daha birçok devlet üzerine fetihler yapan bu büyük imparatorluk gücünü her bölgeye yükseltmeye devam ediyor ve ilk kez Harezm Şah adındaki, yani Büyük Selçuklu Sultanı'nın önemli bölgesi tarafından sınır olarak başlanılıyor. Moğol İmparatorluğu Naymanlar Devleti'nin düşüşüyle tamamen büyük bir imparatorluk halini de aldı. Camuka ise büyük bir şekilde hala Temuçin'in arkasından vurmaya devam ediyordu. Lakin Karaitlerin içine kaçtığını öğrendi. Ardından da Cunkolara kaçtı. Temuçin Cunkolar üzerine gizli bir saldırı hazırladı ve Tuğrul Han Uygurlar üzerine sefere çıkmıştı. O sırada Tuğrul Han büyük bir yenilgi aldı ama hem Camuka yakalandı hem de Temuçin büyük bir bölgeyi de hakimiyet altına aldı. Uygurlar Karahan Tibet topraklarıyla birlikte müttefik olup Karahitayların da saldırıları sonucu iki bölgeden de iki büyük meydan muharebesinde yenildi. Camuka yakalatılarak böylece tamamı ile birlikte infaz edildi. Böylece Moğol İmparatorluğu olarak yıl 1206 yılına kadar gelmiş bir duruma geldi. Ve Moğol İmparatorluğu olarak artık Cengiz Han'ın gerçeği başlıyordu. Yıl 1206 yılında tam bir devlet olan Moğol İmparatorluğu Cengiz Han devlet kurduğunu açıkladı. Hem Cengiz Han olarak adını koydurdu hem de Cengiz Han yasaları olarak bir yasa çıkarttı. Cengiz Han gücünü yükseltmeye devam etmek üzerine hareketlerine devam etti. Büyük saldırılarıyla birlikte Kırgız, Merkit, Uygur gibi önemli bölgelere saldırılar yaptı. Uygur hükümdarı Berçuk, Cengiz Han'a karşı bir elçi gönderdi ve kutlama yaptırdı. Lakin Noyan'ın defterine Noyan bir defter hazırlatarak Karahitaylara gönderdi ve daha birçok sıkıntılardan dolayı yıl 1207 yılında Uygurlar üzerine Cengiz Han sefere çıktı. Karahitaylar ve Kırgızlar da arkadan saldırı yapacak ve Tibet Karahanlı devletleri ise Uygurlara yardım edecekti.
Büyük bir darbe ile birlikte saldırı başladı. Tuğrul Han bu savaşta Cengiz Han'ın yanında savaşa girmedi ve savaşa girmediğinde Cengiz Han'a açıkladı. Uygurların önemli bir bölgesi tamamıyla ele geçirildi. Çünkü Uygurlar parça pinçik bir şekilde askerlerini koydu ve askerler teker teker düştü. Bu olay Harizmşahlar'da da yaşanacaktı. Uygur devleti minik bir bölgede kaldı. Ve Kuytan Meydan Muharebesi ile birlikte Cengiz Han Uygur hükümdarını yakaladı. Uygur hükümdarı çok fazla sinirlenmiş ve bu olaya karşı Cengiz Han'a kötü şekilde yaklaştı. Bu nedenle Cengiz Han onu kılıçla kellesinden kesti. Böylece Moğol İmparatorluğu yükselmeye devam ederek inanılmaz derecede büyük bir imparatorluk dahi kurmasına devam ediyordu. Yılın 1208 olmasıyla birlikte önemli fetihleriyle de devam etmeye başlamıştı. Karayitler üzerine yeni bir sefer için hazırlık yaptı. Ve ilk önce hiçbir şekilde kale fethetmeyen Moğol ve Cengiz Han birlikleri hazırlık yapmıştı. Cengiz Han kale kuşatmasını sürdürmeye başlamıştı. Ve kale kuşatmasının durulması üzerine de birkaç şey oldu. Ve Cengiz Han tüm kedilerin, tüm kuşların Cengiz Han'a verilmesi şartında tamamı kaldırılacaktı. Bazı kaynaklarda kedi, bazı kaynaklarda da kuş olarak belirtilmektedir. Ve Cengiz Han bunların hepsini aldıktan sonra ayaklarını ateş bağlayarak geri kaleye gönderdi. Ve böylece kale darmaduman ve yangınlar içerisinde paramparça oldu. Bu neticede Cengiz Han ve birlikleri boş kaleye girdi. Ve ilk acımasız Moğolların gücü gösterilmeye başlandı. Moğollar hiç acımayan ilk bölgeye geçti. Urgun Nehri'ni geçen birlikler ani bölgelerle kaleleri teker teker fethetmeye başladı. Hiçbir şekilde kurtulamayan Büyük Kerayit hükümdarı dahi kaçmış bulunmaktaydı. Kerayitler önemli bölgelerde tutunmayı denese de ikinci bölgedeki kale olan Ejina Banner Kalesi gelindi. Cengiz Han birlikleriyle birlikte birleşen Moğol birlikleri Ejina Banner Kalesi'ni de başka bir yöntemle fethetmeyi başardı.
Böylece Kerayitlerin gücü iyice düştü. Böylece tüm Kerayit ülkesi tekrardan Moğol İmparatorluğu adı altında tek bir devlet olarak kuruldu. İşte Cengiz Han önemli ve süper büyük bir seferi daha tamamlamış ve bu seferin neticesinde Karayitlerin fethi çok önemliydi. Çünkü ilk kez Moğollar kale fethetmişti. Sırada büyük bir savaş gelmekteydi. Tangut Krallığı, Batı Şia ve Şia hanedanlıkları, Jin ve Kin kağanlıkları büyük bir bölgede hakimiyet sürüyor ve Yaren halkı da bu bölgede bulunmaktaydı. İşte büyük savaş bu vakitlerde başlıyordu ve savaş inanılmaz derecede ilerlemeye başladı. Moğollar kedilerin kuyruklarına yine ateşler koyarak Çin topraklarının üzerine askerlerini sürdürmeye başladı. Yıl 1211-1215. Jin Seferi. Jin Seferi üzerine çıkılarak Jin Hanedanlığı'na karşı savaş ilan edildi. Hızlı bir işlemle birlikte tüm Yaren bölgesini fetheden Moğol birlikleri kısaca fethetti. Ardından Jin toprakları üzerine akınlar tekrardan hızlıca başladı. Lakin Jin toprakları üzerine yapılan fetihler çok da zorlanmaya başlıyordu. Çünkü Cuci, Tuluy gibi Cengiz Han'ın önemli komutanları, Cebe Noyan gibi önemli komutanlar ve Subutay gibi süper bir komutan da bulunmaktaydı. Bu komutanlar önemli seferleriyle birlikte Pekin üzerine ilerlemeye başladı. Kore tarihi devleti üzerine ilerleyerek Korelilerin içlerine kadar girdiler. Önemli fetihler yapan Moğol İmparatorluğu güçlenmeye devam ediyor. İkmianyo ve Netancan, Barcan gibi önemli kentleri fetheden Cengiz Han, Ordos Kalesi ve Tangutların önemli topraklarını fethetti. Tangut Krallığı'nın son şehri Erten Tohun'da düştü. Böylece Şiaların kalan birkaç toprağı öbür tarafta Subutay tarafından alındı. Ve Bazolon Kalesi de fethedildi. Nehiri geçerek önemli Lülegant ve önemli başka bir kale daha olan Yanşunyan Kalesi'ne ilerleyecek. Yanşungan Kalesi ve diğer kaleler üzerine inanılmaz derecede büyük saldırılar devam etmekteydi.
Yanyuşant kent üzerine büyük saldırı ve kuşatma başladı. Kuşatma neticesinde her bir kale fethedilirken Çinler üzerine inanılmaz derecede büyük saldırı, yıkım ve yağmalar yapıldı. Çinliler ne olduğunu anlamıyordu. Sanki Türkler geliyordu. İşte Jin hükümdarlığı büyük ölçüde korkmaya devam ediyordu. Ve en sonucunda Moğol hükümdarı Cengiz Han gücünü tek bir askeri birlik olarak topladı. Ve büyük birlik ile birlikte askerlerini tamamıyla Honjon ve Datong kentlerine getirdi. Bu iki büyük kent üzerinden Subutay ve Cengiz Han olarak ikiye ayrıldı. Ardından Cebe Noyan da 3. bölgeden direkt taarruzuna başladı. Büyük saldırılar neticesinde Çin Seferi olarak adlandırılan bu büyük Çin Seferi hiç olmadığı kadar Çinlileri korkutmuş ve büyük fetihleri de doğurtmuştu. Pekin'de Pekin adındaki şehrin dahi fethedilişiyle birlikte Moğol İmparatorluğu artık gerçekten büyük bir güç haline geldi. Yahulin adındaki devlete de 1211 yılında sefer açılmış, Pekin'in 1214'teki fethi ve 1215'te tüm fetihler devam etmişti. Mukulay adındaki Song devleti de Cengiz Han hükümdarının Cebe Noyan komutanı tarafından öldürüldü ve yerine Subutay tarafından komutan koyuldu. Artık Moğol askerleri yaklaşık 30 binlik birliği geçmeye başlamıştı. Ve Kırgız üzerine sefere çıkan Subutay, Noyan Kırgız devletini hakimiyet altına almayı başardı. Ardından Karahitayların büyük ihanetleri bulunmaktaydı. Ve Karahitaylar üzerine büyük saldırılarda bulundu. Önemli fetihler neticesinde hem Kırgızistan devletini 1215 yılında hem Karahitaylar devletini 1221 yılında tamamen fethetti. Önemli fetih devletleriyle birlikte Cengiz Han'ın dönemi büyük bir imparatorluğun tam temelini atmış ve gerçek büyük bir imparatorluktan daha da fazla şey oluştu. Büyük Kıpçak İmparatorluğu'nun yani Kuman Deşti Kıpçaklarının sınırına kadar ilerleyen Moğol İmparatorluğu artık tüm gücünü bu bölgede gösterecekti.
Harizmşah topraklarına kadar ilerlemiş ve önemli fetihlerini yapmış Büyük Moğol İmparatorluğu'ysa Cengiz Han'ın en büyük seferiyle karşılaşacak ve Asya'ya, yani Asya'dan Avrupa'ya, yani Anadolu'ya girilecekti. Bir dahaki bölümümüz 1219, 1225 ve 1225-1226 yılları arasındaki Cengiz Han'ın Harizmşah ve Subutay'ın Deşti Kıpçak seferlerini anlatacağız. Bugünkü videomuz bu kadar.